Vahiy konusundan devam ediyoruz. Allah'ın ezeli ve ebedi sözü. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin ilk vahiy almaya başlaması uykuda doğru rüya, rüyayı sadıka görmekle olmuştur. Onun istisnasız bütün rüyaları gibi gün gibi gerçek çıkardı. Sonra ona yalnızlık sevdirildi. Artık Hira Dağı'ndaki mağarada yalnızlığa çekilip orada geceler boyu ailesine dönmeden tek başına ibadet ediyordu. Bunun için yanında yiyecek de götürürdü. Sonra yine Hatice'nin yanına dönüp bir o kadar zaman için tekrar yiyecek alırdı. Nihayet bir gün Hira mağarasındayken ona hak vahiy geldi. Melek geldi ve oku dedi. O, ben okuma bilmem dedi. Allah Resulü yaşadıklarını şöyle anlattı. Beni tutup gücüm tükeninceye kadar sıktı. Sonra bırakıp tekrar oku dedi. Ben okuma bilmem dedim. İkinci defa tutup gücüm tükeninceye kadar sıktı. Bırakıp tekrar oku dedi. Ben okuma bilmem diye cevap verdim. Üçüncü defa tutup gücüm tükeninceye kadar sıktı ve bırakıp şöyle dedi. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir alaktan, yani embriyodan yarattı. Oku, senin Rabbin en kerim olandır diye Hazreti Ayşe annemizden bu şekilde naklediliyor. İlk vahyin gelme olayını Hazreti Ayşe annemiz bu şekilde anlatıyor. Tabi Yüce Rabbimiz bunu gidip de yerinde görebilmeyi bizlere tekrar tekrar nasip eylesin. Yani Hira'ya aşağıdan bakarken, Hira'ya tırmanırken, Hira'nın tepesine çıktığımızda işte bu vahyi, o anları çok daha iyi anlıyoruz. Yüce Rabbimiz dini mübin İslam'ı son nefesimize kadar yaşayıp yaşatabilmeyi bizlere nasip eylesin. Son bir hadis-i şerifle bitirelim ki Ebu Said el-Hudri'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Benden duyduğunuz her şeyi yazmayın. Kim benden Kur'an dışında duyduğu bir şey yazmışsa onu imha etsin diye Kur'an-ı Kerim'in inme safhasında Allah Resulü yazdırmıyordu kendi dedikleri. Neden? Kur'an-ı Kerim'le o kendi konuştukları hadis-i şerifler karışır diye sonraki. Ama Kur'an'ın vahyi inmesi bittikten sonra ondan sonra artık Efendimiz de yazmaya izin verdi. Bu şekilde bu hadis-i şeriflerde toplanmış oldu. Yüce Rabbimiz dini mübini İslam'ı yaşayıp yaşatabilmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.